Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Ver kral, ver suyu ver. Veriyor, veriyor abi. Açtın mı? Aç, aç, ver. Aç, aç. Ver taze. Amına koydum, yangın bundan çıkıyor. Aç, aç, aç.
Ben Ovacık Çukurköy Muhtarı Sadık Atılkan. Yaklaşık geçen hafta çarşamba günden bugüne yangınlarla mücadele ediyoruz. Boyalı, Boyalı'dan sonra yine devam ediyor gerçi Boyalı'ydı işte Şamlar. Sonra bizim hemen arka tarafta dediğimiz Bicikler, Bicikler Mahallesi'nin adadan gelen bir yangınla mücadele ediyoruz. Dün itibariyle önüne geçemedik. Tabii yetkililerimiz de var. Devletin tüm imkanlarıyla. Arkadaşlarımız da var. Ama özellikle köyümün ve yakın köylerimin gençlerine çok çok teşekkür ediyorum. Yani gece gündüz demeden elinden gelen gayretlerine çalışmalarına devam ediyorlar.
Duygulanıyorsunuz muhtarım anlatırken.
Vallahi ben biraz duygusalım. Yani herkese Allah razı olsun.
Alevlerin köye girecek olması.
Tabii canım yani sonuçta bir yani ağaçlar da canlı, böcekler canlı. Yani köyümüzün halkı var.
Dün akşam köy boşaltıldı mı? Öyle bir durum vardı.
Evet. Bicikler hemen arkası tarafta dediğimiz Eğercer mahallemiz var. Onlara e, boşaltma kararı geldi. Yani şuna üzülüyorum ağlamamızdaki sebep. Biz çarşamba günden beri emek verdik. Emek veriyoruz, söndürüyoruz. Doğru mu Güran kardeşim? Evet. Güran Ercan da kardeşim benim, burada beraberiz.
Evet, söndürüyoruz.
Söndürüyoruz, nefes alıyoruz.
Ondan sonra e, sinsi düşman birden böyle bir rüzgar gördüğü zaman tekrar bir alevleniyor.
Nefes aldık, on dakika geçmiyor. Nefes. Tam bir sinsi düşman.
Akşam üstüne doğru tekrar bir ondan sonra bizi uğraştırıyor. Üç defa, dört defa bitir, bitirdiğimizi sanıyoruz ama tekrardan bir daha alevleniyor. Tuhaf bir şey. Yani kilometrelerce kare alan yandı. Bir sigara izmaritinin, efendim bir e, piknik yangınının bunu yapması insanın hakikaten gücüne gidiyor yani. Şu görünen, şu yakılan canlara bak. Milyonlarca ağaç yandı. Milyonlarca börtü böcek yandı. Ondan sonra biz şahsi olarak bir şey görmedik. Maddi bir zarar görmedik. Canımıza da bir zarar gelmedi çok şükür ama yani ama bir ağacın yanması, bir fidanın yanması, bir börtü böceğin yanması bizim ağrımıza gider. Yani biz e, devletimizi, milletimizi, efendim ağacımızı, toprağımızı seven insanız. Bunların zarar görmem elimizden geleni yapıyoruz. Biz e, E, duman içerisinde sesimizin hepimizin kısıldığı köyde uğraşıyoruz. Hakikaten emeğimizin karşılığı gelmeyince de insanın gücüne gidiyor yani.
Yangın neden çıktı belli mi şu anda?
E, yangının neden çıktığı belli değil. İşte çavuşlar tarafından çıkan yangın tam bir ucu Karabük'e uzandı. Bir ucu Avdan Dağı'nın kocaman dağı yaktı. Efendim işte Şamlar Köyü var bir ucu, bir ucu bize geldi. Yani oradan çıkan bir yangının bu kadar alanı yakması insanın gücüne gidiyor yani.
Evet, bir de e, genellikle yangın yerlerinde, e, onu da söylüyorum, alkol şişeleri görüyoruz bazen. E, burada piknik yapanlar çok mu? Ayrıca piknik yapanlardan ziyade alkol şişelerini de çok görüyoruz. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Bizim bizim Çukurköy'ü sınırları içerisinde söyleyeyim. Bizim bu sınırlarda görme şansımız yoktur. Net söylüyorum. Bizim zaten Allah razı olsun avcılarımız, köylülerimiz sürekli gezeriz. Gördüğümüzü işte toplarız ormandan. Bu yangın bize karşı taraftan geldiği için biz geçen gece en kısa örnek örneğini vereyim. Doğru mu kardeşim? Gece on ikide indik adaya.
Evet.
Adaya indik. Gecenin ilerleyen saatlerinde izin istedik, izin aldık. Köyümüzün gençleri ve çevredeki gençlerle beraber gönüllü bir grup var. Özellikle onlara da teşekkür etmek istiyorum. İstanbul'dan gelmişler galiba. Gecenin üçünde geldiler. Totalde altmış veya yetmiş kişiydik. Yani şu bu hemen şu tepenin arkasında adada. Söndürdük. Hani ona çok moralim bozuluyor. Ya söndürdük. Doğru mu kardeşim? yetmiş kişi ada arkadaş çaydan geçtik. Hatta benim yayınlarımda vardır. Çaydan geçtik. yirmi kişi de gençlerle beraber üst taraftan takviye verdiler. Ama bu arada şunu at, atlamayalım. Orman Bakanlığımızda çalışan orman işletmesindeki arkadaşlarımıza, müdürlerimize hiçbir zaman yanımızdan ayrılmadılar. Onlar da dahil. Ben şimdi köylülerimin adına konuşuyorum. Söndürdük. Nefes aldık. Çok şükür dedik ya. Sabah kaçtı? on iki dedik. yediye çeyrek vardı yalan söylemiyorum. Veya sekiz civarında. Bir baktık akşam üzeri. Sanki hiçbir işlem yapmamışız. Yine başladı. Dün şuradaki biciklere girecek olan yangın da aynı şekildeydi. Önlemini aldık, yaptık. Yine aynı bir şekilde.
Evet, son olarak ne söyleyeceksiniz?
Son olarak devletimizin tüm birimlerinden, tüm, tüm ekipmanı gönderen kurumlarımıza, çalışanlarımıza, özellikle emekçi kardeşlerimize, köylülerimize, ayrıyeten hava desteğini veren pilotlarımıza, özellikle bir pilotumuza çok teşekkür etmek istiyorum köylülerim adına. Yani gözü kara bir ablamız var. Birsen ablamız. Bunun hepsini öğrendim. İsmini kadar öğrendim. Gözü kara ve diğer pilotlarımızdan da onlara rica ediyorum ben. Gözü kara iniyor abi. Ateşin direkt noktası yapıyor. Yayınlayacaktım ben. Yayınlamak istemedim. Ben özellikle huzurunuzda köylülerimizin, devletimizin adına ben ona teşekkür ediyorum. Diğer pilotlarımıza da te- teşekkür ediyorum. Yani
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Benim e, söylemek istediğim şey var. İşte bu yangın ders olsun bize. E, efendime söyleyeyim işte e, uçaklarımızın, yangın uçaklarımızın daha güzel söndürdüğünü e, görüyoruz biz burada. Zaman zaman geliyor uçak, her zaman gelmiyor. Bu sayının artması lazım. Kaç tanedir bilmiyorum da yani burada da biz yeterli olmadığı için zaten bu yangın sürekli olarak hortluyor yani. Ondan sonra e, helikopterimiz de biraz daha fazla olması lazım. E, inşallah yetkililere buradan seslenelim. Biz burada birebir yaşadık bu işi. Bu ekipmanın biraz daha artırılması lazım. Arazözlerimiz güzel. Ee, arazözde çalışan arkadaşlarımız iyi. Özverili çalışıyorlar. Fakat işte e, bizim de arazimiz sarp olduğu için sarp arazide insan gücü biraz yetersiz kalıyor. O yüzden helikopter ve yangın uçağı biraz daha sayısını artırılması gerekiyor. Ondan sonra e, başka da bir şey diyecek bir şey yok. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.